Merhaba arkadaşlar, Azime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önceden çok fazla yaptığım ve lezzetli olduğuna inandığım ev yapımı lahmacun tarifimi paylaşacağım.
You got me trapped inside this spell. Now I feel it, now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Hadi hemen yapalım. Gerekli olan iç malzemelerimize geçiyoruz. üç adet soğanımız var. Yarım kilo kıymamız hafif yağlı. Bir tutam maydanozumuz. dört tane sivri biberimiz, üç adet domatesimiz, bir yemek kaşığı biber salçamız, bir yemek kaşığı domates salçamız, çay bardağından birazcık az eksik bir parmak sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı tuzumuz, böyle bir kaşık kullandım, bir tatlı kaşığı pul biberimiz, yarım tatlı kaşığı karabiberimiz, üç tane sarımsağımız. Hepsini blenderdan geçireceğiz bütün malzemeleri ve içini hazırlamış olacağız.
I can feel them, I can feel them, I can feel them too well. I can feel them, I can feel them, I can feel them, I can feel them pull me down.
İç malzememizi hazırladık. Onu bir kenara bırakıyoruz. Hamurumuza geçiyoruz hemen. altı bardak un kullandım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. iki buçuk bardak da su kullandım. Yumuşak bir hamur. Böyle bir klasik bardak. Unu da aynı kullandım onunla. Ve hamurumuzu yoğuracağız.
You, you just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. Used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep, I feel so bad. I should leave, and by the time it's done, I'll be gone.
Hamurumuzu eşit bezelere ayırdım. Mandalina büyüklüğünde. Üzerine nemli bir bez kapatıyorum. beş dakika bekletiyorum. beş dakika sonrası hamurumuzu alıyoruz. Tezgahımıza un serpip açıyoruz. Açtıktan sonra içiyle buluşturacağız. İster az ister çok, isteğe bağlı iç kullanabilirsiniz. Bir yandan da tavamızı kızdırıyoruz kısık ateşte.
Elimle alıyorum. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. İsterseniz kapak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde tavanın içine bırakabiliriz. Kapağını da kapatacağız şimdi. beş dakika hiç açmayacağız. Buharıyla pişecek. beş dakika sonra açıyoruz. Altına bakıyoruz. on dakikada lahmacunumuz hazır. Üstünü kapatacağız yağlı bir kağıtla. İsterseniz kapatmayabilirsiniz de kıtır istiyorsanız. Böyle kapattığınız zaman yumuşak güzel bir lahmacun elde ediyoruz. Herkese afiyet olsun. Eğer siz de bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.